Sevgili Koç burcu, hayatınızda yeni bir aşamaya artık geçiş yapmanızı sağlayacak güçlü bir sürece adım atıyorsunuz. Gökyüzü işte bu dönemde, bu haftadan itibaren sizi destekliyor. Ancak aynı zamanda tabii ki bazı dikkat edilmesi gereken noktalar da bulunuyor. Şu anda karşınızda duran aslında en büyük engel Satürn'ün oluşturduğu negatif etkiler. Tıpkı gece karanlığında böyle ışık yakarak yolunuzu bulduğunuz gibi diyebilirim. Bu astrolojik etkileri aslında doğru yöntemlerle dengelemek gerçekten mümkün. 21 Nisan'dan itibaren hayatınızda ciddi bir değişim başlıyor. İçinizde yeni bir güç, yeni bir motivasyon, böyle enerjisi oluşacak. Hayatınıza yepyeni bir yön vermek, daha büyük hedefler belirlemek ve bu hedeflere doğru adım atmak gerçekten bu hafta itibariyle çok isteyeceksiniz. Bu dönemin enerjisi de size hayatınızda daha yüksek seviyelere bir defa taşıyacak. Böyle fiziksel gücünüz, böyle kas dayanıklılığınız ve doğal enerjiniz işte bu süreçte çok yüksek olacak ve bu size başarı araçlarını da sunacak tabii ki. Bunun yanı sıra içten gelen bir böyle yaratıcı bir fikir üretme kabiliyetiniz, güçlü planlama yeteneğiniz ve yüksek enerjiniz sayesinde hayatınıza yepyeni kapılar açılmaya başlıyor. Bu yükseliş tabii ki sadece kariyer alanında olmayacak. İlişkilerinizde, düşünme kapasitenizde, öğrenme ve becerilerinizde kendinizi çok güçlü hissedeceksiniz. 21 Nisan'dan itibaren hayatın her alanında son derece daha olgun, daha sorumluluk sahibi ve daha bilinçli bir yapıya aslında geçiş yapıyorsunuz. Bu süreç size hem özgüven kazandıracak hem de böyle hayatınızdaki aslında fırsatları daha net bir şekilde görmenizi sağlayacak. Eğitim hayatınıza odaklanmak isteyen tabii ki koçlar için gerçekten yine zihinsel bir açıklık ve öğrenme kapasitelerinin bu hafta arttığını söyleyebilirim. Bilgi edinme süreçleri daha pratik olacak, daha verimli olacak ve son derece kararlı olacaksınız. Yine bankacılık, finans sektörlerinde çalışanlar için bu dönem iletişim becerilerinin ve hesaplama yeteneklerinin olağanüstü seviyelere çıktığı bir zaman özellikle borsa, yatırım, emlak ve inşaat sektörlerinde faaliyet gösterenler için de ciddi büyüme fırsatları doğabilir. Bu başarılar şansa veya rastlantıya asla bağlı olmayacak. Tamamen gökyüzünün bu size sunduğu doğal destek seviyesinde ve sayesinde olacak. Yalnız bunlar asla bir yatırım tavsiyesi değildir. Her harita kendine özeldir. Orada başka bir gezegeniniz vardır. Ters köşe yapabilir. Venüs ve Merkür'ün burcunuzda ilerlemesi bu güçlü süreci daha da destekliyor olacak. Ama Venüs aşkı, sevgiyi, huzuru, evlilik kararlarını, maddi refahı temsil ediyor zaten. Venüs'ün işte bu dönemde burcunuzda bulunması hem duygusal dünyanızda hem de yaşamdan aldığınız aslında hazda büyük bir artış sağlayacak tabii ki. İlişkilerde böyle sıcaklık, bağlılık, uyum daha bir artacak. Gerçekten 21 Nisan'dan sonra yaşanan ilişki sorunlarının çözülmesi, artık kırgınlıkların böyle giderilmesi ve yeni başlangıçların özellikle yapılması, yapılandırılması çok daha kolay hale gelecek sizler için. Merkür'ün tabii ki burcunuzdaki etkisi iletişim yeteneklerinizi de büyüleyici bir hale getiriyor. Kendinizi böyle daha net ifade ediyorsunuz, daha etkilisiniz, daha ikna edicisiniz. Aile içinde, arkadaş çevrenizde, hatta iş ortamınızda böyle doğacak yanlış anlaşılmalar yerini artık yapıcı ve samimi diyaloglara bırakacak ve aile bağlarınızda bu hafta itibariyle gerçekten güçlenecek diyebilirim. Yine seyahat etmek, belki eğitim almak, yatırım yapmak, yeni ilişkiler kurmak veya aslında var olan ilişkiyi de bir üst seviyeye taşımak için gökyüzü size tam destek veriyor sevgili koçlar. Bu dönemde vereceğiniz kararlar sağlam temellere dayanacak ve uzun vadede aslında sizi çok önemli kazançlara ilerletecek. Ancak bu dönemin tamamen sorunsuz olduğunu tabii ki düşünmeyin. Satürn şu anda sizin 12. evinizde ilerliyor ve bu da hayatınızda evet bazı gecikmelere, belki ödüllerin geç gelmesine, sağlıkla ilgili hassasiyetlere ve zaman zaman da küçük sorunlara evet sebep olabilir. Özellikle kariyerle ilgili ilerlemelerde böyle zaman zaman yavaşlamalar, küçük pürüzlere neden olabilir. Yine de unutmamak gerekir ki şu anda 7 gezegenin 6'sı yanınızda. Yalnızca birisinin böyle ters çalışıyor olması tüm hayatınızı asla olumsuz etkilemez. Ancak küçük bir diken bile bazen bütün vücudun, bütün bedenin huzurunu kaçırabilir. Bu yüzden Satürn'ün bu küçük ama etkili enerjisine karşı biraz dikkatli olmakta fayda var. Hayatınızdaki değişimleri böyle yönetirken sabırlı, bilinçli ve kontrollü adımlar atmanız aslında bu dönemde sizler için son derece önemli olacak. Zamanın getirdiği fırsatları doğru bir şekilde değerlendirmeniz dileğiyle diyorum. Tekrar bir başka videoda görüşmek üzere.